Merhaba sevgili oğlaklar, sevgili oğlaklar burada mısınız diyoruz ve sevgili oğlaklarımızla birlikte hemen sesleniyoruz sevgili oğlaklar. Sizde yeni ay oluşuyor. Artık hazırlıklı olmanız gereken bir süreçtesiniz. O kadar kadim, o kadar güzel, o kadar bereketlisiniz ki. Sizlerin harflerini incelediğimde buradaki yeni ay kalmak istediğin yerde kal, durmak istemediğin yerde de durma diyor. Mantıklı ol. Duygularına kapılma, kendinden emin ol. Bir şeyi istiyorsan, ödülünü de almak istiyorsan Şubat'la Mart ve Nisan arasında bunlar zaten gelecek önüne. Sağlığına dikkat edeceksin, parasal konularına dikkat edeceksin. Mahkemelik sorunlarınız varsa bunlara odaklanacaksınız. Askıda kalan vergi problemleriniz varsa bunlarla birlikte odaklanıp bunların üstesinden gelmek için mücadele vereceksiniz. Muhasebe tutmaz zamanla denk geldiniz. Başka çare yok. Bunu bir halledin. Ondan sonra yolunuza bakın. Bakın aşkla ilgili sorunlarınız, problemleriniz varsa sürekli kendinizi dövüyorsunuz, hırpalıyorsunuz. Sevdiğiniz insana da gidip anlattığınız zaman da anlamadıkları zamanda da yine kendinizi hırpalıyorsunuz. Sakın ha sevgili oğlak, sen çok güçlüsün. Ayaklarının üstünde duransın. Sadece senin değerini bilmiyorsa hemen yolu göster yeterlidir. Yeni ay diyor ki ben seni destekleyeceğim. Bitmiş olan bir şeyin üstünde acı yaşıyorsan, keder yaşıyorsan, üzüntü yaşıyorsan yeni ay diyor ki bak bu noktada uyarıyorum, git diyor. Kendin için şifalanma zamanı. İş alanınızda bir yeni genişleme. Eğer bir ekran karşısında çalışıyorsanız, eğer ki bir şirketle ilgili bir anlaşmanız varsa ya da imzanız varsa, özel bir sektörün içerisindeyseniz burada müthiş derecede aniden gelen haberler olacaktır. Eğer sosyal medyanın içerisinde bir içerikleriniz varsa yine çok güzel bir açılımlar yaşayacaksınız. Medya ile ilgili bir anda böyle küçücük küçücük bir şeyler olacak. Ondan sonra ne olacak biliyor musunuz? Her şey yoluna girecek. Ve pıtır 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 gideceksiniz. Ve devlet kapısında, kamu önünde beklentisi olanlar varsa işte bu alanda da müthiş derecede haber gelecek. Bağ bahçede çalışanlar için de ev hanımı varsa çocuklarıyla ilgili ilgilenecek ve orada da şifa bulacak bir dönemin içerisine gireceksiniz. Yeni kapı açmamaya sadece dikkat edin. Buradaki zaman diyor. Onu da iki bin yirmi beşte Mart ve Nisan arasında bekleyeceksiniz. Yasin suresini, Vakıa suresini kalpten parasal yönde sıkıntılar konusunda hangi alanınız varsa kalpten edilecek duaya çok odaklanırsanız şifa bulacaksınız diyor. Görüşmek dileğiyle.